Evet, şimdi M Y S'den harcama işlemlerini yapıp mal müdürlüğüne göndereceğiz. Ee, gerçekleştirme görevlisi olarak sisteme giriyoruz. Harcama yönetimi, harcama işlemleri, harcamalar. Yeni harcama diyoruz. Buraları dolduracağız. Şimdi kırtasiye alımını yapacağım ben. E, taşınırda gösterdiğim temizlik malzemelerinin harcamasını yaptım, gönderdim. E, M Y S'de temizlik malzemesini değil de kırtasiye malzemesinin alımını yapacağım. Buradan şaşırmayın. Şuralara ben aynısını yazıyorum. Kopyala yapıştır yapıyorum. Harcama türü. Buradan diğer, diğer mal alımını seçeceğiz. Temel eğitim. Bizimki din öğretimi, size e, temel eğitim çıkacaktır. İlkokullarda, ana sınıflarında, anaokullarında. Şimdi din, din öğretimine yönelik eğitim öğretim hizmetlerini seçeceğim. Kırtas-, e, kırtasiye harcamaları arkadaşlar, burada din öğretimi. Sizde e, temel eğitim çıkacaktır veya temizlik harcaması yapıyorsanız temizlik ve hijyen çıkacaktır. Bu salgından sonra çıkan bir ödeme kalemi. Ee, ana sınıfı için ayrı ödenek gelenler var. on bin okul için ayrı ödenek gelenler var. Onlar hangi harcama yapıyorsa orayı seçecek. on bin okuldan gelmişse öyle çıkar. Şu an bende çıkmıyor olmadığı için. Ana sınıfı için gelenler orayı seçecek. Hangi harcama yapıyorsak onu seçeceğiz. Ekle diyoruz. Şimdi bizim ödeneğimiz nereden gelmişti? Ee, şimdi şu kodlar var. Şuradaki iki yüz yetmiş sekiz, yüz seksen altı, seksen yedi, yüz seksen yedi, otuz üç, iki yüz yetmiş dokuz. Şunlar din öğretimi. Şu yüz seksen altı, yüz seksen yedi ile başlayanlar temizlik ve hijyen. Onlara dikkat edelim. Bizim harcayacağımız ödenek hangisinde çıkıyorsa onu seçeceğiz. Ön ödeme yok. Kaydet. İlerle diyorum. Burası önemli. Burada ödeme emri oluşturmadan önce hemen şurada varlık işlemlerinde V I F listesi. Ee, buradan daha önce T K S S'de oluşturduğumuz bir önceki videoda gösterdiğim V I F'i bulacağız ve onu seçiyoruz. Benimki burada seçiyoruz. Bir harcamayla ilişkilendir diyorum. Evet. Burada kırtasiye malzemesi alımı demişim. İlişkilendir diyorum. Şimdi tekrar harcama işlemleri, harcamalar. Şurada kırtasiye alımı. Sırfa görüntüle diyorum. Ee, V I F'e gitmeden, şuraya gitmeden önceki ekranımıza geldik. Şimdi ödeme emrini oluştur diyebilirim.
Çıkan sayfayı da yerleri dolduruyoruz. Parasal limit dahilindekiler. Yurt içi hesabı ödeme. Hayır. Yeni açıklamaya gerek yok. Kayıt başarılı, bakın. İleri. Şimdi bakın bilgiler çıktı buradan. T K Y S'ye işlediğimiz bilgiler bura, buraya direkt geldi. I B A N'ı seçeceğim. Hangi ödemeye, hangi I B A N'a ödenmesini istiyor isem şuna ödenmesini istiyorum. Bu I B A N'ın faturanın üzerinde yazması gerekiyor. Ee, yoksa mal müdürlüğü ödemeyi yapmaz. Faturanın üzerinde yazan I B A N'lardan bir tanesini seçeceğiz. Şuraya geldim. Alt faaliyet türü. Bu da arkadaşlar bu kodlar önemli. Şu alttaki kodları seçerseniz ödeme yapılmıyor. E, kodlar uyuşmuyor. Bu seçilen ödeneklerde e, para çıkmadığı için şuradan onla başlayan üç iki on sıfır bir bunu seçiyorum. Ve şuradan yukarıdan detay işlemleri kesinti ekle vergi diyorum. E, şurayı söyleyeyim. Meslek lisesinden alım yapanlar bu vergi işlemini yapmayacak. Az önce e, gösterdiğim detay işleminden vergi ekle, kesinti ekle dediğimde bunu yapmayacak. E, devlet kurumundan alışveriş yapanlar damga vergisi ödemiyorlar. E, piyasadan alışveriş yapanlar vergiyi seçtikten sonra damga vergisi, resmi dairelerin mal ve hizmet alımına ilişkin ödemeler vesaire şunu seçiyoruz. Şurada hesapla çıkıyor. Tıklıyorum. Şunu otomatik. Fatura tutarımız bakın şurada. Burayı burayı direkt yazıyorum. K D V oranı yüzde on sekiz, sizde değişebilir. sekiz olabilir. yüzde bir olabilir. Faturanızın üzerinde yazar. Şuradan vergi oranından dokuz yüz kırk sekizi seçeceğiz. Bak kesinti tutarımız çıktı. Bu kadar damga vergisi kesilecek. Kaydet, güncelle diyorum. Eğer sizde başka kalemler varsa, bende tek kalem var. İkinci kalem varsa onun için ayrıca e, damga vergisi hesaplamanız gerekiyor. Bütün kalemler için hesapladıktan sonra Kaydet güncelle diyoruz. İlerle diyoruz. Şimdi arkadaşlar burada doküman tür kodu. Benimki e, normal elle kesilen fatura. Eğer sizde e-fatura var ise şurayı tıklıyorsunuz. Bakın şöyle bir buton açıldı. Fatura, e-fatura ekle diyor. Böyle bir sayfa açılacak. Şuraya faturanız düşmüştür. O faturanın yanında ekle der. Şurada bir buton olur. Ekle der. Eklersiniz. Ona tıklarsınız. Sonra yukarı çıkıp işlem tamamlandıya tıklarsınız. E, faturanız, e-faturanız bu harcamaya eklenmiş olur. Ben de e-fatura değil. O yüzden ben bunu seçmiyorum. Diğer belgeler diyorum. İleri diyorum. Bakın ödemem, ödeme emir belgem hazırlandı. Bunu onaya gönder diyeceğim. Bir kontrollerimi yapayım şuradan. Hazine içinden yurt dışı hesabı ödeme. İ B A N doğru mu? Nereden almışım? Vergi numarası vesaire. Tamam. Onaya gönder diyorum. Şimdi e, gerçekleştirme görevlisi yani müdür yardımcısı görevini yaptığı okul müdürüne harcamanın onaylanması için bilgi veriyor. Okul müdürü sisteme girecek. Ben de iki rol de üzerimde olduğu için ben buradan giriyorum arkadaşlar. Harcama yönetimine giriyorum. Harcama işlemleri. Bu kez harcamalar değil ödeme emirleri. Ödeme emirlerine girdim. Bakın geldi burada. Tıklıyorum üstüne. Görüntüle diyorum. Yine ben de bir kontrollerini yapıyorum. Bir hata var mı? Yanlış var mı? Onayla diyorum. Onayladıktan sonra arkadaşlar onay yapılmıştır. Muhasebeye gönder diyorum. Gidiyor. Buradan yazdıracağım. İki nüsha yazdırıyorum. Harcama işlemimiz tamamlandı. Şimdi mal müdürlüğüne gönderilecek belgeler. Bundan bir ekran alın isterseniz. Ödeme emir belgesi, e-fatura. Bunlar bir takım yapıp mal müdürlüğüne gidecek. Ee, bir takım da aynı şekilde bizde kalacak, okulda kalacak. Şurayı anlatayım. Eğer fatura e-fatura ise arkadaşlar şuradan e-belge sitesi var. Eğer e-fatura ise buraya girip faturayı kontrol etmeniz gerekiyor. Bilgileri buraya girince gönder dediğimizde ekrana çıkar e, fatura bilgileri. Eğer çıkmazsa fatura gerçek bir fatura değildir. Bilgilerin çıkması lazım. E, çıkan fatura, eğer kontrol ettikten sonra bilgiler çıkmış ise faturanın üzerine imza ve kaşe yapıyoruz. Mal müdürlüğü bunu istiyor. E, şuraya G I P ile başlıyor ise faturanız I ile değil I ile yazın, yoksa çıkmaz. G I P şeklinde yazın. E, kolay gelsin arkadaşlar.